Herkese tekrar merhaba. Konsolog ekranlarına hoş geldiniz. Yepyeni bir indirim videosuyla, ciddi bir indirim videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde PlayStation'da kırk dokuz T L altında oyunları bulmak için size bayağı binlerce oyun arasından araştırma yapmıştım. Çok da sevildi o video. Şimdi de dedim ki biraz sınırları zorlayalım. Steam'de yirmi T L'nin altında oyunlar arkadaşlar. Ama yirmi T L öyle boş işten değil. Yani yirmi T L'nin altındaki sıradan oyunlar değil. Bunlar gerçekten yirmi T L'nin altında oynanabilecek oyunlar. Yani buradaki listeden eğer tarzına uyuyorsa kesinlikle indirip rahatlıkla, gönül rahatlığıyla oynayabileceğiniz, keyif alacağınız oyunlar. Yani her biri kendi tarzında güzel ve değerli oyunlara bakacağız. Şimdi yirmi T L'nin altındaki indirimlere geçmeden önce kardeşlerim, biliyorsunuz yılbaşından önce on bin e, abone hedefimiz vardı. Çok az kaldı. Bilmiyorum ne kadar kaldı ama siz bu videoyu izlediğinizde herhalde sayılı kişiler kalır. Bakalım on bininci kişi kim olacak? on bininci abone lütfen yorumlar bölümünün altına yazsın. Ama on bini beklemek için de abone olmamazlık yapmayın yani. <laughs> Evet, şimdi indirimlere geçiyoruz. Yeni yılın bütün Konsolog ailesi, bütün oyuncu alemi için arkadaşlar, bütün kardeşimiz, abilerimiz için önce sağlık, huzur, daha sonra da bol oyunlu geçmesini diliyorum ve indirimlerimize başlıyoruz. Hadi bakalım. Birinci sırada Mortal Kombat on bir var. Gördüğüm fiyatı inanamadım. Arkadaşlar Mortal Kombat on bir şu anda on altı kırk. on altı lira kırk kuruşla Mortal Kombat on bir sahibi olabiliyorsunuz. Online'da oynanabiliyor. Biliyorsunuz arkadaşlar Mortal Kombat hakkında çok bir şey söylememe gerek yok. İnanılmaz bir fiyat. Kaçırmayın derim. Eğer dövüş oyunu seviyorsanız zaten alınabilecek en iyi dövüş oyunlarından bir tanesi. Kağıdı kalemi alın, devam ediyoruz. Şimdi Euro Truck Simulator iki. Bunun da direksiyon setiniz varsa daha da keyif alabileceğiniz bir oyun. Şu andaki fiyatı dokuz yetmiş beş. The Witcher üç Wild Hunt. Zaten yirmi T L'nin altı ya da işte kırk T L'nin altı gibi oyunlarda The Witcher üçü görmememiz mümkün mü? Değil. on bir doksan arkadaşlar. on iki lira şu anda Witcher üç sahibi olabiliyorsunuz. Stardew Valley birçok kardeşimizin çok sevdiği klasik olmuş bir oyun arkadaşlar. yüzde otuz indirimi on altı seksen arkadaşlar. yirmi T L'nin altında on altı seksene bunu da değerlendirebilirsiniz. Fall Guys. Her ne kadar son günlerde biraz böyle popülerliğini yitirmiş olsa da altıncı sezonu geldi. Acayip acayip yeni yeni haritalar var. Kanalımızda da oynuyoruz. Bizimle oynamak isterseniz arkadaşlar çarşamba Twitch, cuma cumartesi YouTube canlı yayınlara katılabilirsiniz. Yani Fall Guys için değil, birçok oyun için. Warzone olabilir, başka birlikte oynayabileceğimiz co-op oyunlar olabilir. Canlı yayınlara bekleriz kardeşlerim. Çok eğlenceli oluyor. Cities Skylines on iki yirmi beş Cities Skylines sahibi olabiliyorsunuz. Ark Survival Evolved önemli hayatta kalma oyunlarından bir tanesi. Şu anda on altı elli, yüzde altmış yedi indirimle hayatta kalma oyunlarını seviyorsanız kaçırmayın arkadaşlar. The Hunter Call of Wild yine bir avcılık oyunu. Kanalımızda da canlı yayınlarda oynuyorduk. Şu andaki avcılık oyunları arasında benim görüşümce en iyisi. Ben oynadıklarım arasında en çok bunu sevdim. Çok keyifli bir oyun. Ama tabii sadece oyun için avcılık yapıyoruz arkadaşlar. Gerçek hayatta hiç avlanma yönünde bir şeyiniz olmasın. Hayvanlara zarar vermiyoruz. Eğer öyle içinizde içgüdüler varsa, böyle içinizdeki hayvanda böyle avcılık şeyiniz varsa onu Hunter Call of Wild'la atabilirsiniz. House Flipper, ev alıp sattınız. Ufak içinde tadilatlar yaptınız. Temizlediniz. Ondan sonra güzel fiyata satıp okuttuğunuz emlakçılık simülatörü de diyebiliriz. Çok iyi fiyatla on altı lira arkadaşlar. Left four Dead iki.
Back four Blood biliyorsunuz serisini kanalımızda oynadık. Serisini de bitirdik. Şu anda fiyatı çok yüksek biliyorsunuz Back four Blood'un. Arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz, birlikte takılabileceğiniz, hatta arkadaşlarınızın da almasına gerek yok. Siz bir on T L harçlığınızla iki arkadaşınıza daha alın. üç lira arkadaşlar. üç yetmiş lira oyunun fiyatı. Kendinize bir tane alın. Güzellik yapın. Ah Ahmet, Mehmet al sana da hediye ediyorum. Ya ama bunun karşısında ben de oyna. Gel birlikte üç kişi dört kişi dalalım zombileri diyorsan Left four Dead iki. Buyurun efendim. Şimdiki sıradaki oyunumuz Ori and the Will of the Wisps. Bir platform oyunudur arkadaşlar. Çok değerli. Gerçekten değerli bir oyun. Şu anda yüzde altmış yedi indirimde on altı elli. Yani çocuk oyunu görülebilir ama çocuk oyunu değil. Siz büyükler dahi oynarken zorlanabileceğiniz bölümleri olabiliyor. Hollow Knight basit bir platform oyunu gibi görünür ama aslında bir nevi Demon's Souls gibidir arkadaşlar. Bir klasiktir. Bu da gibi bir klasiktir. iki D puzzle da içinde içeriyor. Şu andaki Hollow Knight'ın fiyatı, bu efsane oyunun fiyatı şu anda on iki lira. Age of Empires üç. Definitive Edition ama bayağı remake gibi yapmışlar arkadaşlar. Çok çok güzel olmuş. Strateji seven kardeşlerimin kesinlikle sahip olması gereken oyunlardan bir klasiktir. yüzde elli indirimde on altı lira arkadaşlar. Sniper Elite dört. Sniper serisinin sonuncusu. Ben Elite serisini seviyorum. Tek bununla ilgili zayıf gördüğüm nokta daha doğrusu diyeyim. Adamın yürüme animasyonları, karakterleri biraz daha iyi olabilirdi arkadaşlar. Ama zaten bir sniper oyunu olduğu için genelde ya nişan almada ya yerde siper alma, nişan almada olduğumuz için Sniper dört ve beşi de geliyor. iki bin yirmi ikide gelmesini bekliyoruz. Kesin tarih verilmedi. Elite beş gelmeden önce tavsiye ederim ki şu fiyat arkadaşlar on üç otuz beş mutlaka alın. Yani alın oynayın ya. E, Sniper, eğer sniper atışını seviyorsanız kesinlikle alın. Evet. Middle Earth Shadow of War third person oynanan bir oyundur. Aynı zamanda şu anda ücretsiz demosu da var. Demosunu indirin arkadaşlar. Seversiniz ki seveceğinize eminim. Çünkü neden biliyor musunuz? Oyunun fullü tam versiyonu on lira. <laughs> on lira. Almayanı dövüyorlar arkadaşlar. Şimdi gelelim Tekken yediye. Kardeşiniz olur, abiniz olur, babanızla ya da işte çocuğunuzla oyun oynamak isterseniz dövüş oyunu. Şu anda on yedi seksen beş. Şaka gibi ya. Gerçekten ya. on yedi seksen beş. Bu kadar işte dövizlerin yukarı aşağı yukarı aşağı oynadığı ve stresi olunduğu bir dönemde bu fiyatlar inanılmaz. BioShock serisinden BioShock Infinite. BioShock serisinin üçüncü oyunudur. Biliyorsunuz ilk iki oyun okyanus dibinde geçiyor. Bu da gökyüzünde bulutlarda geçiyor. R P G temaları çok iyi. Oyun gerçekten çok iyi. Geliştirmeleri, oyunun kontrolü, her şey harika. on iki yirmi beş. Bu kadar güzel bir oyun on iki yirmi beş. Metal Gear Solid beş The Phantom Pain, Hideo Kojima abimizin efsane oyunu. Konami'den ayrılmadan önce yaptığı değerli oyunlardan bir tanesi. M G S beş şu anda on üç yetmiş beş. Stranded Deep yine herkesin bildiği hayatta kalma oyunu. Uçak denize düşer. Denizden bir bakarız. Aa, karaya gelmişiz. Kara nedir? Küçücük bir ada. Bu adada ne yapacağız? Hayatta kalmaya çalışacağız. İşte bütün konu bu. Hayatta kalmaya çalışacağımız oyun on altı lira arkadaşlar. Çok çok sevdiğim, çok değer verdiğim bir oyun. Portal iki. Hiç bilmeyen kardeşim için kısaca anlatayım. First person bir oyun ama puzzle'ları çözdüğümüz, portalları açarak bir noktadan bir noktaya gittiğimiz, zekamızı kullandığımız Portal iki oyunu üç yetmiş. Oyunun fiyatına bakmayın ha. Gerçekten beyin yakar. Long Dark hayatta kalma oyunu. Doğada hayatta kalmaya çalıştığımız first person oynanan Long Dark özel promosyonu var. beş Ocak'a kadar bu fiyat. on dokuz otuz sekiz arkadaşlar.
Geldik Outlast iki. Evet. Outlast Trial geliyor biliyorsunuz. Bu önümüzdeki iki bin yirmi ikide gelmesini bekliyoruz. Red Barrel'ın oyunu. O oyun co-op olarak gelecek. Hem tek kişi hem co-op olarak oynanabilecek. Kanalımızda ilk gün itibariyle zaten muhtemelen oynayacağız. Ama Outlast iki yeni oyuna geçmeden önce hiç bilmeyen kardeşlerim ya da daha önce bilip de hep videolarını izlemişsiniz. Ulan ben de bir oynayayım diyen kardeşlerim şu anda on lira. Size bu oyunda tek tavsiye edeceğim şey kulaklık takın, lambaları kapatın ve <laughs> bana küfretmeyin oynarken. Tamam. Korkacaksınız çünkü. Hellblade Senua's Sacrifice biraz psikoz bir oyundur. Özellikle sesleri arkadaşlar. Kulaklık falan takarsanız bayağı bir etkileyici sesleri var. Kafanızın etrafında dönen böyle ruhani sesler var. Grafikleriyle her şeyle güzel bir oyun. Şunu söyleyeyim, bir kere oynadığınızda ikincisini oynamazsınız. Onu söyleyeyim. Ama tek seferlik deneyim için de on iki yirmi beş yeterli. Bu neden oynamazsınız diyorum. Kötü bir oyun olduğu için değil. Sadece konu ağırlıklı olduğu için, hani aksiyonu da var tabii ki ama konu daha çok ağırlıklı olduğu için ikinci sefer dönmek için bir neden yok. Çünkü New Game Plus yok. Ama on iki yirmi beşe kesinlikle oynanabilecek bir oyun. Ve Gears'ın beşinci oyunu arkadaşlar. Şu anda inanılmaz bir fiyatla on beş yirmi beş. Vallahi gerçekten şaka gibi. En baştan sıfırdan yapılan yeni nesil Tomb Raider'ın birinci oyunu. Söylemezsem olmayacaktı. beş lira arkadaşlar. beş liraya alın oynayın mis gibi. Just Cause serisinin bence en güzeli. altı yirmi beş. Sonra demeyin abi işte ben yılbaşından giriyorum, oyunsuz giriyorum. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok arkadaşlar. altı yirmi beş, beş lira, on lira, üç liraya bile oyun buldum size. Worms V M D. Bu oyunu çok seviyoruz. Canlı yayınlarda da oynadık. Yapay zekaya karşı oynayabilirsiniz. Yan yana arkadaşınız, kardeşinizle oynayabilirsiniz. Hatta dört beş kişiye kadar aynı ekrandan dahi oynanıyor. Çünkü back to back var. Sırayla dönürlerek oynanıyor. Küçük küçük solucanları oynadınız ama strateji yaptınız. Çok keyifli oyundur. Şu anda on yedi seksen. Vallahi kaçırmayın. Harika. Eğer bir kardeşiniz falan varsa evde birlikte oynayacaksanız kesinlikle alın, kaçırmayın derim. Online üzerinden de oynanabiliyor bu arada. Little Nightmares kanalımızda hem birincisini hem de ikincisini de seri olarak oynamıştık. Çok değer verdim. Çok sevdim oyunlardan. Hatta iki bin yirmi bir yılında en iyi oynadığım oyunlar listesinde ikinci oyunda listeme soktuğum oyunlardan bir tanesi. İlk oyunu şu anda yedi yetmiş beş. Evet, bir efsane. Resident Evil. Shinji Mikami biliyorsunuz Resident Evil'ın yapımcısı. İlk defa yaratıcılığını yapan kişi. Bu H D Edition'ı ve Resident Evil dört Shinji Mikami'nin Capcom'dan ayrılmadan önce yaptığı son Resident Evil. Yani orijinal Resident Evil diyebiliriz. Dördüncü oyunu şu anda on üç seksen yedi arkadaşlar. Bugünkü belki de önerebileceğim en güzel paketlerden birisine. Batman Arkham Collection. Kardeşlerim, Batman Arkham Asylum var. Arkham City var. Arkham Knight var. Çok keyifli olan oyunlar. Ayrıca bu üç oyuna ekstra olarak Arkham Knight'a Season Pass de var. Gelen bütün içerikler de dahil. on beş otuz arkadaşlar. üç buçuk oyun yani. üç tam oyun, bir de D L C'leri harika. Mad Max filmlerini de biraz tarzında seviyorsanız, araçlarınızı upgrade yaptınız, aracınızın resmen sizin atınız olduğu. Red Dead Redemption'da nasıl atınız sizin için önemli? Burada da aracınız önemli. on dört yetmiş beş arkadaşlar. Gözünüzü seveyim. on dört yetmiş beş. P C sahibi olmayan kardeşim varsa kızacaktır ama şu oyunlar bu fiyata inanılmaz yani.
Resident Evil beş. dördü oynadıktan sonra dersiniz ki abi ben beş de oynayayım. Buyurun arkadaşlar, beşi de oynayın. on lira. Bu arada Resident Evil beş serisinde en çok satış rakamına ulaşmış oyunlardan bir tanesidir. Gelelim Firewatch'a. Bu oyunu ben çok keyifle bitirdim. Milli Park'ta güvenlik görevlisiniz. İlk gün işe başlıyorsunuz. Spoiler vermiyorum arkadaşlar, rahat olun. İlk gün işe başlıyorsunuz ve oraya yerleştikten sonra sizin şefiniz olan kişi size telsizle devamlı işte şurayı kontrol et, burayı kontrol et diye komutlar verip işte kampta kayıp olan insanlardan bir başlı olaylar bambaşka yerlere geliyor. İnanılmaz fiyatıyla yedi yetmiş beş. Ryse, Son of Rome. Çok önemli oyunlardan bir tanesi. Bunu kanalımızda canlı yayında oynadık. Bir nostalji yapalım dedik. Crytek'in yaptığı bir oyundur arkadaşlar. Orijinalinde Xbox Exclusive oyunu arkadaşlar. Sonra P C'ye yapıldı. Özellikle fiyatından bahsedeceğim. dört altmış iki. Xbox'ta oynamıştık canlı yayında. H D versiyonu değildi. Şimdi ben bu videoyu size yaptıktan sonra hemen kapatınca bunu alacağım arkadaşlar. dört altmış iki çünkü. Almazsam kendimi döverim. Bu yeni P C'ye yapılmış versiyonu. Grafikleri dört K'ya kadar yükseltilmiş. Nostalji yapacağım bu oyunda. Serisinde yaparız muhtemelen. Ryse Son of Rome şu anda dört altmış iki. Grid. Araba yarışı seven kardeşlerim. PlayStation üç zamanında Grid çıkmıştı ya kardeşim. O değil. Bu remake'i. Yeni Grid. iki bin on dokuz Grid. Direksiyon seti de uyuyor. Sürmesi de çok keyifli. Simülasyon değildir. on lira. Aklınızda olsun sadece E A Play'iniz varsa, E A Play içinde Electronic Arts Play üyeliğiniz varsa ücretsiz. Darksider Definitive Edition. Third person bir oyun. R P G temaları var. Oyun ilerledikçe puzzle'lar çözmeye başladınız. Değerli bir oyun yine. Bu da Definitive Edition'ı. Grafikte yenilenmiş hali. Çok keyifle bitirmiştim bu oyunda. on iki yetmiş beş. Yani oyun kolay bir oyun değil. Onu sadece söyleyeyim. Bilginiz olsun. Never Alone, Little Nightmares gibi. Yandan oynadınız ama üç boyutlu olarak çok güzel tasarlanmış bir oyun. Bir platform oyunu. Bu da şu anda inanılmaz bir fiyatla dört seksen. Darku, zekanızı kullandınız. Puzzle oyunlarını oynadığınızda, yani çözümlü oyunlar oynadığınızda ya da kendiniz ne kadar bu konularda iyi olduğunuzu, iyi olduğunuzu gördüğünüzde ne kadar mutlu olduğunuzu yaşamak istiyorsanız böyle bazen puzzle oyunları oynayacaksınız arkadaşlar. Aslında bir platform oyunu, iki boyutlu, üç boyutlu tasarlanmış. Bu dünyayı üç boyutlu olarak çevirerek bir noktadan bir noktaya gittiniz. Rüyalarınızın içinde, kabuslarınızın içinde kaldınız. Çözüm oyunu ve onlarca onlarca on altı on yedi tane ödülü var bu oyunun. Çok bilinmez. Bu tarzda eğiliminiz varsa kesinlikle kaçırmayın. İnanılmaz fiyatıyla beş yetmiş altı hem de Complete Edition, yani genişleme paketi ve ekstra levelleriyle birlikte oynayacağınız bir oyun. Bana her zaman şu soruluyor. İşte abi senin en çok sevdiğin oyun ne? En çok sevdiğin oyun ne? Yeni jenerasyon falan denildi mi? İşte listeler belli. God of War vardır, Last of Us vardır, işte Red Dead vardır falan filan. Ama gelmiş geçmiş bütün oyunlarım arasına baktığımda ilk beşimin içine girecek oyunlardan bir tanesini şimdi söyleyeceğim. Ve yirmi T L'nin altına inmiş. İnanılmaz bir fiyat. Listemde son oyun Talos Principle arkadaşlar. Muhteşem bir oyundur. Portal'ı biliyorsunuz. Portal bir, Portal iki gibi oyunları oynamadıysanız, onlar size uymuyorsa girmeyin. Ama eğer o tarz oyunları seviyorsanız first person tarzında bir çıkış noktasından bir çıkış noktasına gitmek için inanılmaz puzzle'lar çözdünüz. Beyninizi gerçekten yaktınız. Saçlarınızı falan dökmeye başladınız. Ve bunu yaparken de eğer bu puzzle'ları geçerseniz de kendinize gurur duyabileceğiniz, ulan ben ne biçim akıllı bir adamım ya falan diyebileceğiniz bir oyun. Bütün ekstra D L C'lerle birlikte hepsini bitirmiştim.
Bazı bölümlerde iki üç hafta kalıp kafamı tazeleyip tazeleyip tekrar girdiğim dönemler oldu. Ama bitirdim ve sonra bitirdikten sonra olan kendimle harbiden gurur duydum. Ben akıllı adammışım, akıllı bir oyuncuymuşum dedim. Eğer siz de demek istiyorsanız şu anda on bir seksene diyeceksiniz bunu. Benim en değer verdiğim oyunlardan bir tanesi on bir seksen The Talos Principle sizlerle arkadaşlar. Bu arada bilmiyorum, umarım bu videoyu siz seyretirken muhtemelen on bine çok yakınızdır. Umarım sizlerin desteğiyle de geçeceğiz. on bin abone geçtikten sonra da yapacağımız çok işler var. Kafamda çok güzel projeler var arkadaşlar. Çok güzel videolar var. Size genelde böyle popüler videolar yerine onları da yapıyorum tabii. Güncelik oyunları, serileri yapıyoruz ama genelde faydalı olabilecek içerikler çıkarmaya çalışıyorum. Umarım faydalı olabiliyorumdur. Bir sonraki indirim, bir sonraki seri ve videoda görüşmek üzere. Yeni yılınız şimdiden kutlu olsun. Yeni yılda hepinize sağlık, mutluluk, huzur, bol oyun, oyunlarla ilgili her şey hepsi sizlerle olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi günler, iyi oyunlar diliyorum.